Merhaba değerli izleyenler. Bir Hap Gündem'den daha birlikte beraberiz. Bugün yönetim bilişim sistemleri üzerine bir konuşma yapacağız. Daha doğrusu yeni normalde yönetim bilişim sistemlerinin rolü üzerine konuşacağız. Bugün çok kıymetli bir misafirimiz var. Kendisi Orta Doğu'yu, Amerika'yı ve Avrupa'yı genel anlamda çok iyi bilen, bu anlamda pek çok üniversitede kurulmasını sağlayan, kuru, e, önemli bölümlerin kurulmasını sağlayan çok değerli bir isim. Bu arada şu anda bir haber geldi. Instagram'da ne yazık ki siyah olarak gözüküyormuşuz. Maalesef bunu yapabileceğimiz çok fazla bir şey yok. E, broadcast aracımızın Instagram'la olan bağlantısından kaynaklı bir durum var. Sorularınızı iletebilirsiniz. Konuşmaya devam edeceğiz. Facebook üzerinden, YouTube üzerinden, Twitter üzerinden takip edebilirsiniz. Instagram'daki bu sıkıntı için de özür dilerim. Yeni normal tanımı neydi? Birazcık ondan bahsedelim. Aslında yeni normal derken hayatımızda pek de adapte olamayacağımız, pek de normal kabul edemeyeceğimiz ama koronavirüs dolayısıyla yaşamımızı sürdürmek için normalleştirmek zorunda kalacağımız davranışların, durumların tamamını yeni normal adını veriyoruz. Ama bu sadece bireyler için geçerli olan bir durum değil maalesef. Söz konusu işletmeler olduğunda da yeni normalin bir tanımı, yeni normalin bir duruşu olmak zorunda. Facebook geçenlerde açıklamasını yaptı. Ofis ortamlarındaki çalışanları yüzde yirmi beşlik düzeyde tutacağını belirtti. Kafeteryaları, toplu yemek ortamlarının tamamını iptal ederek al götür şekline çevirdiğini, plexiglaslar şeklinde ayrılmış olan ofis ortamlarıyla yaklaşık iki buçuk üç metrekarelik ofis ortamlarıyla çalışanlarını karşılayacağını bekledi. Bu işletmelerin sadece çalışanlara dönük bir yüzü ama süreçler olarak baktığımızda durum sandığımızdan daha karışık olabilir. Bugün bu sorularımıza cevap vermek hem de yönetim bilişim sistemlerinin yeni normaldeki rolünü anlayabilmek adına sizleri Profesör Doktor Erman Coşkun Hocam'la baş başa bırakmak isterim. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Şebnem Hocam. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Nasılsınız?
Teşekkür ederim hocam. Siz nasılsınız korona sürecinde?
Sağ olun. Olabildiğince yeni normali bulmaya çalışıyoruz. Ee, eski normalden oldukça farklı bir yeni normal. Henüz geçiş yapmaya da başlamadık. Başlamaya çalışıyoruz. Ama herhalde herkes bundan sonra bahsettiğiniz gibi işletmelerin yanı sıra şahıslar olarak bizler de yeni normalimizi bulacağız.
Hı hı.
Herkes bir arayış içinde şu anda.
Umuyoruz. Umuyoruz, umuyoruz hocam. Tekrar misafirimiz olduğunuz için de ayrıca teşekkür ederim ama izleyenlerimizin bilmeme ihtimaline karşılık bize kısaca yönetim bilişim sistemleri nedir anlatabilir misiniz? Çok kısa olmayacağını <laughs> farkındayım ama biraz kısa olabilir.
Doçentlik sorularımızı biz karşımızda görmeye başladık herhalde.
Şöyle anlatayım. Yönetim bilişim sistemleri e, uzun zamandır seksenlerden beri iş dünyasının gündeminde olan konulardan bir tanesi. Ama ben bugün biraz da bu akşam ne konuşuruzu düşünürken şöyle bir kendi hafızamı da tazeledim, gözden geçirdim. Ve yönetim bilişim sistemlerinin tanımı da zannediyorum değişiyor. Sürekli bir evrim içinde, sürekli bir yenilenme içinde, sürekli bir değişim içinde. Yönetim bilişim sistemleri çok temel olarak şu, arkadaşlar ve izleyen arkadaşlar. İşletmelerin genel amacı kar etmek ya da performanslarını arttırmak, verimliliklerini arttırmak. Bunun için de kararlar vermeleri gerekiyor. Çok çeşitli kararlar vermeleri gerekiyor. En ufak bir iş için, günlük, normal, rutin işler için karar vermek, vermenin yanı sıra bir de stratejik kararlar dediğimiz uzun vadeyi ilgilendiren, uzun vadede işletmenin nereye gideceğini belirleyen kararlar da vermesi gerekiyor. Bu kararları vermek e, kolay değil. Bazıları kolay gibi görünebilir ama kolay değil. İşte tecrübesi olan alanlarda karar veriliyorsa, ya ben gelecek hafta kaç tane üretim yapmalıyımın kararını vermeye çalışıyorsa, geçmiş verilere bakarak bunu yapması çok kolay. Dinamik şartlara da bakıp, talebe bakıp çok kolay. Ama vade uzadığı zaman, biraz daha ileriye bakmaya başladığımız zaman karar vermenin güçlükleri, zorlukları çok daha artıyor. Neden? Çünkü çok fazla belirsizlik var birincisi. İkincisi çok fazla daha parametreyi dikkate almak gerekiyor. Sadece işletme içine bakmak yetmiyor. Rakipler neler yapıyor? Genel ekonomi ne durumda? Dünya nereye gidiyor? Pandemi nasıl etkiliyor? Bunları da dikkate almak zorundayız. Bu nedenle de karar vermek zorlaşıyor. Yönetim bilişim sistemleri de seksenlerde daha çok ofisteki computational dediğimiz hesaplamayla ilgili, kayıt tutmayla ilgili işlemleri hızlandırmak amacıyla tanıtılmış olan bilgisayar kullanımı dersek, şu anda tamamen değişti. Şu anda her şey ama her şey yönetim bilişim sistemlerindeki her alan tamamen işletmelerin daha hızlı, daha doğru karar vermesini, biz bilgisayarları ve yeni teknolojileri, sadece bilgisayarlar da değil artık, interneti de teknoloji olarak sayalım. İşte e, nesnelerin internetini dikkate alalım. Bunların hepsini kullanarak işletmeler en hızlı ve en doğru kararları nasıl alırlar? Bu alanı inceleyen karar bilimleri işin içinde var. Matematik, istatistik var çünkü tahmin yapmak zorundasınız. Bunun yanı sıra sosyoloji var, psikoloji var, bilgisayar bilimleri var.
Evet.
Bunların hepsinin bir araya geldiği ve asıl amacı dediğim gibi bana göre işletmelerin en hızlı, en doğru kararları alıp kendilerine rekabet avantajı sağlamak ya da e, mevcut durumlarını korumak, en azından korumak amacıyla karar vermelerine yardımcı olan her türlü sisteme, her türlü konuya biz yönetim bilişim sistemleri olarak değiniyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten de yönetim bilişim sistemlerinin ne kadar geniş bir ufku olduğunu göstermiş oldunuz. Sanılanın aksine ne yazık ki Türkiye'de yönetim bilişim sistemlerinin rolü tam olarak oturtulamıyor. Hatta bu oturtulamamaktan kaynaklı olarak da maalesef kendilerine formasyon hakkı bile tanınmıştı ama bu pandemi süreciyle ben birazcık daha neyin ne olduğunu anlayabileceklerini düşünüyorum hocam. Bu konudaki yorumlarınızı da alabilir miyim? Neden acaba Türkiye'de biz yönetim bilişim sistemlerinin ne olduğu konusunda net bir e, kanıya varamadık? Neden kafamızda böyle tam bir yere oturtamadık acaba işletme tarafından bakarsak?
Çok güzel bir soru. Bunun çok çeşitli nedenleri var. Birincisi bence Türkiye'de insan bolluğu olduğu için ya da yetişmiş insan bolluğu olduğu için bizim işletmelerimiz, iş yeri sahiplerimiz şu ana kadar bilişim sistemlerinin, yönetim bilişim sistemlerinin onlara ne katacağını göremediler, düşünemediler. Ee, ikinci olarak bilimsellik biraz arka planda kalıyor. Bizim işletmelerimiz için arka planda kalıyor. Umarım bu pandemi olumsuz etkilerinin yanı sıra olumlu etkilerini de bu alanda gösterir ve her şeyin aslında bilime dayalı olması gerektiğini hem bizler şahıs olarak hem de işletme sahiplerimiz, yöneticilerimiz anlarlar. Biz bundan önce e, endüstriye yaklaştığımız zaman pro, e, üniversiteler olarak hadi beraber proje yapalım dediğimiz zaman ne deniyordu? Ya eğer işletme alanından geliyorsanız ya da rutin, onların da bildiği, herkesin bildiği konulara giriyorsanız, hocam ben zaten bunları biliyorum, zaten ben bunları yapıyorum, siz bana ne katacaksınız yaklaşımı vardı. Halbuki öyle değil.
Evet.
Rekabet arttıkça artık kararlarınız veriye dayanmak zorunda. Yani babanızdan öğrendiğiniz şekilde karar veremiyorsunuz ya da bundan önceki on yıl önceki e, karar verdiğiniz şekilde karar verirseniz bilişimin etkilerini ya da bilişimi olumlu yönde kullanıp da kendisini geliştiren iş yerleriyle rekabet edemiyorsunuz. E, rekabetin çok olmaması belki Türkiye'de özellikle bazı sektörlerde rekabetin çok olmaması da bizim işletmelerimizi biraz daha yönetim bilişim sistemlerinin önemini anlamaktan engelledi, alıkoydu diye düşünüyorum. Ama şu anda çok hızlı bir şekilde globalleşme, küreselleşme, evet bunda da geriye doğru bir gidiş olacak mı, geri bir adım atılacak mı? Olabilir, şey yapabilir. E, bunu da görebiliriz. Her ülke kendi içine gömülebilir. Ama velev ki o olduğunu düşünelim. Ülkemiz kendi içine gömülse bile her sektörde çok fazla yoğun rekabet var. Yoğun rekabet olduğu zaman da yönetim bilişim sistemlerinin önemini bizim işletmelerimiz anlayacaklar ve e, yönetim bilişim sistemlerine yatırım yapmak ayrıca bir e, olumsuz etkendi. E, şunu söylüyordu, ya ben üç tane muhasebe elemanını alırım, işte stajyerler de var zaten. Onlar benim kayıtlarımı tutar. Bilgisayara gidip de S A P'ye şu kadar para vermenin anlamı yok ya da logonun muhasebe programını almama gerek yok. Bu yaklaşım maalesef ama maalesef son dönemlere kadar vardı. İşletmelerimiz hem maliyetten e, kısmak adına, hem insan bolluğunun olması adına, hem karar vermenin önemini anlamamaları nedeniyle, hem de rekabet ortamının o baskısını çok yoğun olarak hissetmedikleri için yönetim bilişim sistemlerini ya olursa iyi olur ama olmasa da biz zaten günlük e, Olaylarımızı ya da performansımızı devam ettiriyoruz yaklaşımındaydı. Halbuki son yıllarda bunu görmeye başladık. Türkiye dışa açıldıkça ya da internet ve e, sosyal medya aracılığıyla çok yoğun rekabet, çok yoğun bilgi akışı gelmeye başladığında bizim işletmelerimiz aslında tam o safhadaydılar. Düşünmeye başladılar. Ya biz bu işleri böyle yapıyoruz ama bunu daha iyi yapmanın bir yolu olmalı. Bak adamlar çok daha hızlı karar alıyor. Adamlar veriye bakıp verileri analiz edip, veri bilimine de size de biraz pas atalım burada. Veriye bakıp karar verdikleri zaman onların doğruluk oranı çok daha yüksek oluyor ya da çok daha hızlı, çok büyük veriyi işleyip de karar verebiliyorlar.
Teşekkür ederim.
Ve benden üç adım, beş adım öne geçiyorlar. Benim kapamadığım marketi ve pazarı dışarıda kapıyorlar. Bunu görmeye başladılar. Bundan sonra işte Y B S'nin önemi anlaşılmaya başladı. Ha şu anda anlaşıldı mı? Çok büyük şirketler, büyük ölçekli şirketler için evet kesinlikle anlaşıldığını söyleyebilirim. Ama orta ve küçük ölçekli işletmelerimiz hala da Y B S'yi işte ya getiriyorlar, bir sistem kuruyorlar oraya ama o sisteme ne gerek var? Ee, onsuz da gider, onsuz da olur yaklaşımında görüyorlar. Ama ben eminim ki rekabet arttıkça maliyet unsuru, pandeminin olumsuz etkilerinden bir tanesi, değil mi? Şu ana kadar biz sadece sağlık tarafıyla ilgilendik.
Evet.
Halbuki sağlık tarafı inşallah kısa bir süre içinde biterse, ikinci dalgayı falan saymazsak, asıl büyük olan kısım, işletmeleri ilgilendiren kısım ekonomi tarafı çok daha su yüzüne çıkmaya başlayacak. Şu anda biz buzdağının sadece tepesini görebiliyoruz ekonomik açıdan baktığımız zaman. Bu ortaya çıktığı zaman maliyetler çok çok önemli unsur haline gelecek. Maliyetleri kısmının yolunun da yine her şeyi kontrol etmek, tüm aktiviteleri kontrol etmek, çok hızlı ve doğru kararlar almak, yeni pazarları doğru keşfedip doğru bir şekilde hamle yapmak. Bundan sonra şöyle bir lüks yok. Ya ben bu pazara şöyle bir yoklayayım, gireyim. Olmazsa giderim, diğer pazara girerim. Böyle bir lüksünüz yok çünkü maliyetleriniz çok çok yüksek. Geliriniz oldukça düştü, etkilendi. Bundan sonra az önce dediğim olay gerçekleşirse, yani her ülke kendi içine, kendi bölgesine gömülüp de orada işlerine devam etmeye kalkarsa bir de dış pazardaki olumsuzlukları e, gündeme gelecek. Ve ben bundan sonra çok daha hızlı bir şekilde yönetim bilişim sistemlerinin öneminin anlaşılacağını düşünüyorum. Bir ek daha yapayım. Aslında üniversitelerimiz de aynı şekildeydi.
Buyurun hocam.
Üniversitelerimizin de çoğu online eğitimden o kadar uzaktı ki online eğitim dediğimiz zaman kaçarlardı ya da online eğitime ne gerek var derlerdi.
Hı hı.
Doğru oldukları, haklı oldukları yönler olabilir. Ama şu anda neredeyiz? Şu anda dünyadaki tüm üniversiteler en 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 bilimsel anlamda ileri olandan, en teknoloji anlamında ileri olandan en geri olana kadar hepsi bir şekilde online eğitime geçmek zorunda kaldılar. Yani bilişimi kullanmak zorunda kaldılar. Ben bunun işletmelerimiz hakeza aynı şekilde, değil mi? Evden çalışma diye bir şeyi yeni keşfettik. Az önce siz bahsettiniz, Facebook'tan bahsettiniz.
Hı hı.
Ee, Bir de alışkanlık olmaya başladı. Ben iddia ediyorum, Türkiye'de beyaz yakalı, özellikle beyaz yakalı çalışanlar patronların karşısına geçip ya bak gördük aslında olabilirmiş, ben evden de çalışabiliyormuşum ve aynı katkıyı verebiliyormuşum deyip ciddi anlamda pazarlık yapacaklar. Belki bu iki tarafın da işine de gelecek. Yani patron içinde ya tamam sen evden çalış buraya gelme ama maaşında da yüzde yirmilik bir azalma olsun. Ben maliyet anlamında faydalanayım, sen de işte daha esnek çalışma saatlerinden faydalan olayı olacak. Dolayısıyla pandeminin ben olumsuzlukları çok fazla dediğim gibi ama olumlu taraflarından bir tanesinin hepimize bilişimin önemi ve bilişimi kullanırsak nasıl esneklik sağlayabileceğimiz, nasıl farklı şeylere çok daha farklı şekillerde yapabileceğimizi e, göstermesi olduğunu düşünüyorum. Burada da yönetim bilişim sistemlerinin önemi çok daha e, fazla artacaktır diye düşünüyorum.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Şu an Instagram yanı, yayınımızda ufak bir sorun olduğu bilgisi geldi. Biz devam ediyoruz. O bizden kaynaklı bir sorun değil maalesef ama sorularınızı iletirseniz sorularınız şu an itibariyle benim ekranıma düşüyor ve ben de hocamla sorularınızı paylaşabilirim. Instagram, daha doğrusu canlı yayına başlamadan önce bu konuda çok yoğun bir mesaj aldım. Malum çok geniş bir hayran kitleniz var hocam, onu söyleyeyim.
Teşekkürler. Hepsi sağ olsunlar.
Tercih etmeye niyetli olan arkadaşlardan da şöyle bir soru geldi. Belki bu herkesin kafasındaki ortak soru olabilir. Bu konuda böyle çok anahtar kelimelerle gerçekten henüz daha tercihini yapmamış olan arkadaşların da anlayabileceği şekilde şöyle bir soru. Bilgisayar mühendisliği ile yönetim bilişim sistemlerinin farkı nerede başlıyor? Yani biz bu ikisini nerede birbirinden ayırmalıyız? İşletmeleri, varlığımızı anlatırken öğrenci arkadaşlardan da benzer bir soru geldi. Hani senin bilgisayar mühendisinden ne farkın var sorusuna ben nasıl cevap vermeliyim diyen arkadaşlarım var. Tercih etmek isteyen arkadaşlarımdan da bilgisayar mühendisliğinden farkı nedir? Hani iktisadi idari bilimler çatısının altında olması dışında aslında o kore'daki, özündeki farklılık nedir hocam?
Peki. Çalıştığım yerden geldi bu soru. Güzel bir soru oldu. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Özellikle pandemi, bakın hep pandemi üzerine bunu da kurduk. Yeni normalden bahsettik. Yeni normal bu ayrımı o kadar bariz ortaya koymaya başladı ki, yani yönetim bilişim sistemleriyle ya da bilişim sistemleriyle bilgisayar mühendisliği arasındaki fark. Olayı şöyle özetleyeyim. Bundan önce sorsaydınız, üç ay önce sorsaydınız ya da bundan önceki programda belki değindik, biraz daha farklı cevap vermiş olabilirim. Ama hoca olsak da biz de sürekli etrafı gözlemliyoruz ve ne olup bittiğine bakıyoruz. Bu bizim alanımızı nasıl etkiler buna da bakıyoruz. Ben çok açık görmeye başladım. Şu, Bilgisayar mühendisi teknik bir saha. Bilgisayar mühendisiyseniz oturursunuz yazılım geliştirirsiniz, oturursunuz sistem geliştirirsiniz, oturursunuz e, donanım geliştirirsiniz. Bunları bir araya getirip bir sistem oluşturursunuz. Yönetim bilişim sistemleri ise bilgisayar mühendisinden ya da teknik elemanlardan o oluşturulan sistemi alır ve benim işletmem bu pandemi koşullarında, bu rekabet koşullarında bu teknolojiyi bilgisayar mühendisleri geliştirmiş ya da fizik mühendisleri geliştirmiş, işte kimisi e, saklama üniteleri üzerinde çalışmış, daha yüksek kapasiteyi nasıl çalıştırabilirim? Kimisi bilgisayarı daha hızlı nasıl çalıştırabilirim? C P U'yu nasıl daha verimli hale getirebilirim? Bunların üzerinde çalışmış ve sistemi bana oluşturmuşlar. Ama o sistemi oluşturduktan sonra, mühendis oluşturduktan sonra eğer siz onu insanların karar vermesi için, işletmelerin karar vermesi için etkin hale getiremiyorsanız, nerede nasıl kullanılacağını bilmiyorsanız sadece oturuyor. Bilgisayar sadece orada oturuyor. Hiçbir işe yaramıyor. Ben bundan sonra Y B S'yi böyle tanımlayacağım. Benim için de bir ilk belki. Y B S işin teknik tarafının geliştirdiği sistemleri alır, işletmeyi de çok iyi bildiği için işletmenin artı pandemiden sonra işte dedik çok daha zor koşullarda işletmelerimiz faaliyet göstermek zorunda kalacak. Ya Internet of Things ya da nesnelerin interneti, böyle bir şey geliştirmişler. Ben işletmemde Endüstri dört sıfır ya da insansız karanlık fabrika dediğimiz olayı kullanmaya kalkarsam bu nesnelerin internetini nerede nasıl kullanmalıyım? Üretim departmanında ne yapmalıyım? Pazarlamada bunu nasıl kullanabilirim? Teslimat yapan araçlarımın takibi için e, nesnelerin internetini kullanabilir miyim? Buna bakması lazım ya da buna bakacak kişilere ihtiyaç var. Bakın şöyle bir şey var. Türkiye'de çok fazla bölüm var. Plansız bir şekilde açıldığı için işte her üniversitede bilgisayar mühendisliği bölümü var. İki yıllık okullarımızda bilgisayar teknolojileriyle ilgili bölümler var. Meslek liselerinde mühendislik değil tabii ki onlar ama programcı yetiştiren bölümler var. Teknik eleman kapasitemiz artık belli bir düzeyin üzerinde. Ha, ne kadar etkin çalışıyorlar, ne kadar etkili bir eğitim alıyorlar, bu soru işareti. Ama bizim asıl ihtiyacımız olan şey yeni uygulama alanlarını bulmak. Yani teknolojiyi evet Batı da geliştiriyor. Teknolojiyi oradan da alabiliyorsunuz. Ama bakarsanız şu anda dünyanın en büyük şirketlerine bakarsanız Facebook herhangi bir teknoloji geliştiriyor mu? Sadece yazılım ve geliştirilmiş olan sistemi alıp da ya insanların böyle bir sosyalleşme ihtiyacı var. Ben bu yazılımı, bu donanımı, bu bilgisayar mühendisliğinin geliştirdiği şeyleri alıp da insanlara nasıl sunarsam değerli bir firma olurum ya da insanları kendime çekerim. Buna odaklanmış. Biz de Y B S'ciler olarak da tamamen buna odaklanmalıyız. Bir, maliyetlerimizi düşürmek için farklı bilişim sistemlerini, teknolojileri işletmemizde nasıl kullanırız? İki, müşterilerle, müşteri çok önemli artık. Müşteriyi kimse kaybetmek istemiyor. Daha fazla müşteriyi kazanmak istiyoruz. Müşterilere erişmek için sosyal medyayı nasıl kullanırım? Bu teknolojiyi nasıl kullanırım? Yani birinin e, durduğu yerde ya da işini bitirdiği yerde diğerimizin işinin başlaması lazım.
Eskiden ne diye tanımlıyorduk? Ya Y B S işte sistem geliştirirken e, teknik elemanlarla işletme elemanları arasındaki köprü vazifesini görür. Hala görecek mi? Evet görecek. Ama birazcık girişimci bilişimcilik diyorum ben buna. E, son üç yıldaki tecrübelerimden de aslında ben bunu çıkardım.
Çok güzel.
Çünkü benim beş sene önceki, on sene önceki anlattığım derslerle şu anda anlattığım dersler arasında dağlar kadar fark var. Çünkü şu anda tamamen ben bunlara odaklanıyorum. Ya işletmeler bu mevcut olan teknolojileri daha etkin, daha verimli olmak için nasıl kullanırlar? Sosyal medyada ne yapabiliriz? Girişimci olacaksam ben, bilişim girişimciliği e, alanında çalışacaksam bu geliştirilmiş olan sistemleri nerede nasıl geliştirirsem bir fark yaratırım ve gerçekten etkili olacak bir işletme kullanabil-, e, kurabilirim. Ya da yöneticime ben nasıl sistem hazırlarsam, bu donanımı, bu yazılımı, bu network'ü bir araya getirip de nasıl sunarsam yöneticim çok daha hızlı, çok daha etkin kararlar verir. İş analitiği, sizin de çalıştığınız ya da veri bilimi, benim de çalıştığım konulardan bir tanesi. Herkes şu anda tüm işletmelerde her türlü veri toplanıyor. Ee, sizin şeyi de hatırlıyorum ben, Y B S Kongresi'nde Milli Eğitim Müşaviri miydi? O beyefendiyle sohbetinizi de hatırlıyorum.
Evet.
Beyefendi olmaz bizim verilerimiz çok özel derken şu anda biz Milli Eğitim Bakanlığı'na gittik bir eğitim için yaklaşık dört beş ay önce. Sezer Hocam dinliyor mu bilmiyorum. Orada hocam tüm verilerimizi açalım. Yeter ki bu verileri işleyin. Yeter ki bize karar vermede etkili olacak ya da daha iyi karar vermemizi sağlayacak sonuçları gösterin. Bu verileri işleyin, bize bilgiye dönüştürün ya da knowledge dediğimiz tecrübeyle e, yoğrulmuş bilgiye dönüştürün, dönüştürün yaklaşımını gördük. Dolayısıyla artık Y B S ile bilgisayar mühendisi aynı alanda mı çalışıyor, farklı alanda mı çalışıyor? Kapatalım arkadaşlar. Yeni normal diyorum. Artık her şey yeni. Eğer teknik tarafınız kuvvetliyse, işletme tarafınız yoksa gidin bilgisayar mühendisliği okuyun, yazılım mühendisliği okuyun, bilgisayar programcılığı okuyun. Ama eğer Y B S'ye gelecekseniz çok daha girişimci, çok daha innovative dediğimiz e, yeni şeyler bulan, keşfedici bir e, neyle diyelim yaklaşımla gelin ki, çünkü mevcut teknolojiler o kadar fazla var ki ben de her gün bu alanın hocası olmasına olmama rağmen her gün yeni yeni teknolojiler görüyorum. Bugün sizin kullandığınız şu sistem, farklı platformlara yayın, aynı anda yayın yapan şey. Ben bundan haberdar değilim. Dolayısıyla mühendisler, teknik elemanlar zaten geliştiriyorlar. O geliştiren, geliştirilenleri ilk önce bir kullanalım, kullanmayı öğrenelim. İşletmelerimizin yüzde doksan dokuzun bunlardan haberi yok. Çok çok temel olanlar dışında diğerlerinden haberi yok. İşte online eğitime geçmeye kalktık.
Evet, maalesef.
Bir anda bir kargaşa oldu. Zoom mu kullansak, Microsoft Teams mi kullansak, diğer şeyleri mi kullansak? O kadar farklı uygulamalar var ki. Ama o teknolojiler hep oradaydı. Kullanmıyorduk. Sadece kullanmıyorduk. Ama pandemi sayesinde evet ya bu teknoloji buradaymış. O zaman şu anda hepimizin düşüncesine ya pandemi devam ederse ya da bunun etkileri devam ederse güz döneminde biz Zoom'dan Microsoft Teams'e mi geçelim?
Yoksa başka bir platformu mu alıp adapte edelim? Yoksa işte Sakarya Üniversitesi'nin geliştirdiği platformu mu alalım gibi. Artık bu seçimleri yapmak Y B S C'nin işi. Çok açık söyleyeyim, bu seçimleri yapmak Y B S C'nin işi. Bir, bunları keşfetmek, bulmak.
Hocam.
İkincisi de işletmeler bunları nasıl kullanarak karar vermek.
Hı.
Kesinlikle Y B S C'lerin yeni görev tanımı.
Hocam çok güzel özetlediniz. Ben de bana sorulduğunda bana göre yönetim bilişim sistemleri mezunu artık yeni nesil bir doktor, doğru reçeteyi yazmak zorunda olan bir doktor. Çünkü dünyada pek çok geliştirilmiş olan teknoloji var ve bu teknolojiler arasından o işletmenin sorunlarına, çözümüne en doğru yaklaşımı sergileyebilecek teknoloji hangisidir sorusunun cevabını verebilecek kişi hem işletmeyi anlamış kişi hem de gündemi takip edebilen kişi, yani yönetim bilişim sistemleri uzmanı diye cevap veriyordum. yirmi dakikalık süremizi doldurduk. Sizinle her zaman konuşmak çok büyük bir keyif. Zaman oldukça su gibi akıyor. Sizinle birlikte kapatalım hocam programımızı. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz katkılar için. Sanıyorum arkadaşlar için oldukça net ve doyurucu bilgiler olmuştur diye düşünüyorum.
Ben de öncelikle size çok çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir platformu oluşturdunuz. Farklı kişilerle sohbetleriniz oluyor. Zaman zaman yakalayabiliyorum ama zannediyorum belli yerlerde onları yayınlıyorsunuz. Tüm arkadaşlara sizin bir takipçiniz olmalarını öneriyorum. Çünkü çok güzel noktalara değinen sohbetleriniz var.
Teşekkür ederim.
İkincisi, evet çok olumsuz bir dönemden geçiyoruz. Dünya olarak çok olumsuz bir dönemden geçiyoruz. Ama olumsuzlukları bir şekilde yaşamak zorundayız. Bizler olumluya odaklanmalıyız ve yeni normal dediğimiz, evet bu virüs bir şekilde bitecek. Belki çok kısa sürede kendiliğinden terk edecek ki benim inancım bu. Ee, ya da aşısı bulunacak, ilacı bulunacak ve bir şekilde terk edecek. Ama ekonomi, ama iş yerleri, işletmeler, karar verme dediğimiz süreçler çok daha uzun süre bizimle birlikte olacak. Bu nedenle e, yeni normalimizi çok iyi düşünmemiz lazım. Hepimizin şu anda herkes de evde çok fazla işimiz şeyimiz de yok. Herkesin buna kafa yorması gerekiyor. Umarım ışık yakmışızdır. Umarım herkese faydalı olur. Ve son olarak da şöyle diyeyim, iki gün sonra bayramı kutlayacağız inşallah.
Evet.
Herkesin bayramını şimdiden kutluyorum. Nice güzel yeni programlarda ve bayramlarda görüşmek üzere diyorum.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Aynı dilek ve temennileri paylaşıyorum. İyi akşamlar, sağlıkla kalın, evde kalın.